Denizden alınmış 1 litre su örneği ağzı açık kapta bir süre kaynatılıyor ve tekrar oda sıcaklığına kadar soğuması bekleniyor. Oda sıcaklığındaki deniz suyunun ilk duruma göre aşağıdaki özelliklerinin hangisi yanlış yorumlanmıştır? İlk durum diyelim. İlk durumda işte 1 litre deniz suyumuz var burada. Son durumda ise buharlaştırdığımızdan dolayı daha az bir deniz suyu çözeltisi var. Şimdi D eşittir M bölü V'den baktığımız zaman ilk durumda içinde çözülmüş madde miktarı sabit. Hacim azaldığı için yoğunluk artmıştır. Yani ilk durum seyreltik ise ikinci durum derişik tuz çözeltisini göstermektedir. O halde ne diyor bize? Normal kaynama sıcaklığı yükselmiştir. Evet, derişim artınca çözeltilerin kaynama noktası yükselecektir. Normal donma sıcaklığı azalmıştır. Seyreltik çözelti diyelim ki eksi 5 santigrat derecede donuyorsa artık eksi 10 santigrat derecede donacaktır. Dolayısıyla sıcaklığı azalmıştır. Doğru. Buhar basıncı değişmemiştir. Buhar basıncı değişir. Çünkü derişim arttıkça su moleküllerine uygulanan tuz tanecikleri tarafından uygulanan çekim kuvveti artacağından buhar basıncı düşük olacaktır. Yani derişik çözeltilerin buhar basıncı daha düşük olur. Hatalı olur. Kütlesi azalmıştır. Evet, su buharlaştığı için çözeltinin kütlesi azalmıştır. Kütlece yüzde derişimi artmıştır. Evet, daha derişik bir çözelti meydana geldiği için kütlece yüzde derişimi artmıştır. Burada buhar basıncı değişmemiştir. Hatalı olur. Periyodik cetvelde bulunan bazı elementlerin elektronegatiflik değerleri çizelgede verilmiştir. Buna göre elementler arasında oluşan iyonik ve kovalent bağlı bileşik çiftleri hangi seçenekte verilmiştir? Burada şöyle düşünebiliriz. Kovalent ve iyonik karakter üzerine yorum yapabiliriz. Biz biliyoruz ki eğer iki element arasındaki elektronegatiflik farkı sıfıra yaklaşırsa burada kovalent karakterli bileşik olur. 4'e doğru yaklaşırsa da iyonik karakterli bileşikler meydana gelir. O halde rahatla şöyle düşünebiliriz. Elektronegatiflik farkı büyük olanlar iyoniktir. O halde burada en iyonik bağlı bileşik görüyoruz. K ile O arasında olabilir. O halde diğer şıklarımızı eleyelim. K ile O arasında olabilir.
Elektronegatif farkı ne kadar küçükse de kovalent karakterli bileşikler o kadar oluşabilir. Şöyle baktığımız zaman birbirine en yakın olan N ve O elementlerinin elektronegatif değerlikleri var. Elektronegatif değerliklerine bakarız. Aradaki fark 0,3. O halde elektronegatifliği birbirine en yakın olan NO, en uzak olan KO olduğu için iyonik bağlı olan KO'dur. Kovalent bağlı ise NO'dur. Yorumunu yapabiliriz. Doğru cevap A seçeneği olur. Saf suda aşağıdaki maddelerden hangisi çözündüğünde oluşan çözeltinin kaynama sıcaklığında yükselme olmaz? Saf suda, saf çözücülerde uçucu olmayan katılar çözündüğünde kaynama noktasını yükseltir. Ancak uçucu bir madde çözünürse bu sefer de kaynama noktasında yükselme az olur ya da düşürür. Bakıyoruz sodyum klorür uçucu olmayan bir katı. Bu kaynama noktasını yükseltir. Sönmüş kireç, kalsiyum hidroksit uçucu olmayan bir katıdır. Ne yapar? Yükseltir. Etil alkol buharlaşan uçucu bir maddedir. Bunun yükseltmemesini bekleriz. Çay şekeri katı bir uçucu madde değildir. Yani disakkarittir. Glikoz yine C6H12O6 şeklinde. Bunlar uçucu olmayan katılardır. Dolayısıyla C şıkkı uçucu bir madde olduğu için kaynama noktasını yükseltmez. Tam tersine düşürür. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi suda çözünürken çözeltiye verdiği iyon türleri yanlış verilmiştir? Baktığımız zaman potasyum ve nitrat iyonlarından meydana gelmiş. Doğru. Magnezyum ve sülfat iyonlarından meydana gelmiş. Doğru. Sodyum bikarbonat, bunu hatalı verilmiş. Sodyum bikarbonat sulu çözeltisinde sodyum katyonu ile bir bikarbonat anyonu dediğimiz şeklinde iyonlaşması lazım. Hatalı olmuş. 3 birim magnezyum, 2 birim potasyum fosfat iyonu vermiş. Doğru. Asetik asitle bakıyoruz. Burada CH3C şeklinde ne yapmış? Asetat ve hidrojen iyonu vermiş. Bu da doğru. Hatalı cevabımız C seçeneği olur. Krom 24 atomunun çekirdeğinde 30 nötron olduğuna göre izotopu aşağıdaki tanecikte hangisidir diyor. Şöyle yazdığımız zaman krom 24, 30, o zaman burası 54 olacak. İzotopunu yazarken ne yapıyoruz? Atom numarası aynı olacak, nötron ve kütlesi farklı olacak. O halde A şıkkına bakıyoruz. Burası nötron sayısı 30 çıkar. O zaman bu cevabımız olmaz. Bu da o zaman bize izotopu olarak atomun çekirdeğinde buna izotopu olan taneciklerden hangisidir?
Buraya bakıyoruz. Bu da nötron sayısı 30 olamaz. Proton sayısı farklı olanlar zaten olamaz. Bunları hesaptan düştük. O zaman bakıyoruz burası 31. Evet. Yani o zaman şu bizim izotop taneciğimizdir diyebiliriz. Birisi atom, birisi iyon fark etmez. Bunlar birbirinin izotopudur. Atom numaraları aynı. Kütle numaraları, nötron sayıları farklı olduğu için cevabımız burada B seçeneği olur. Berra kimya dersi proje ödevini hazırlarken farklı renklere boyadığı tenis toplarını proton, nötron ve elektron olarak sınıflandırmıştır. Daha sonra tenis toplarını belirli sayılarda kullanarak yeni tanecikler yapmıştır. Buna göre Berra'nın yaptığı aşağıdaki tanecik hangisinin türü diğerlerinden farklıdır? Burada kırmızı toplar protonları sembolize ediyor. Mavi toplar nötronu sembolize ediyor. Elektronlar ise sarı toplarla gösterilmiş. O halde birinci bileşimize baktığımız zaman buna X diyelim. X'in 12 protonu, 12 nötronu, kütle numarası 24, nötr, 12 elektronu var. B'de Y elementi olsun. 9 tane protonu var, 10 tane elektronu var, 10 tane nötronu var. Kütle numarası 19, o zaman eksi 1 yüklü. C'de Z elementimiz olsun. Proton sayısı 11, elektron sayısı 11, kütle numarası 12, nötron sayısı 12, kütle numarası 23. D'de T olsun. 2 protonu var, 2 elektronu var, 2 nötronu var. Bu da 4 olsun. En sonda K diyelim. 6 protonu var, 6 nötronu var. Nötr 6 elektronu var, 8 tane nötronu, 14 yaptı burası. Yazdığımız zaman şimdi diyor ki hangisi diğerlerinden tür olarak diğerlerinden farklıdır. Şöyle baktığımız zaman dikkat edersek hepsi burada nötr atomları sembolize etmekte. Bir tane iyonumuz var. O da hangisidir? İkinci dediğimiz B seçeneği. B seçeneğinde iyon var. Diğerlerinin hepsi nötr atomu temsil etmektedir. Doğru cevabımız B olur. Kimya biliminin analitik kimya disiplinine yararlanan bir araştırmacı üzerinde çalıştığı maddeyi aşağıdaki rapor etmiştir. Buna göre analitik kimyacının üzerinde çalıştığı bileşik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bileşiktir. Hepsi zaten bileşik. 3 tür atom içeriyor. C ve D şıkkında 2 tür atom var. Buradan eledik. Geri kalanlar mol kütlesini hesaplayalım. Bunun mol kütlesi 100 gram yapar. Bunun da mol kütlesi 63 gram yapar. Bunun mol kütlesi de 180 gram yapar. O halde bize diyor ki 50 gramında 50 gramında. O halde biz 100 gramını alalım. 100 gram bileşiği alırsak ne yapar bunda? 40 gram X var. 12 gram Y var. 48 gram da Z var. O halde şöyle baktığımız zaman kimle uyumlu gözüküyor bu? X kalsiyum olabilir. Tamam. Y karbon olabilir. 12 gram. Z de oksijenin katı olarak görüyorsunuz. O3 48'i sağlıyor. O zaman burada doğru cevabımız A seçeneği olur.